Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir araç ticaretiyle karşınızda olacağız. Yanımızda Eyüp var. Ne haber Eyüp?
Ya abi sen nasılsın?
Eyvallah, Allah razı olsun. Arkadaşlar Eyüp bize bir tane Q iki getirdi. Galiba ablam mı kullanıyordu?
Aynen abi.
Ablası da kullandığı için ticaretin olmama ihtimaline karşı plakaları bantladık arkadaşlar. Tabii ki kadınları birazcık trafikte rahatsız etme muhabbeti oluyor. Mantıklı bir hareket. Şimdi arabasına bakacağız. Öncelikle Eyüp nasılsın?
Ya abi çok sen nasılsın?
Sağ olasın. Eyüp arkadaşlar daha önceden Furkan'ı tanıyormuş. Furkan aracılığıyla bize ulaştı. Kendisi garaja gelmiş. Biz de geldik. Şimdi arabasına bakacağız. Videoya da sıcak bakıyormuşsun. Çok teşekkür ederiz.
Aynen abi.
Videosunu da çekmiş oluruz böylece. Arabayı biraz anlatır mısın? Araba daha önce gördüğümüz bir araba değil. Hani bize gelen bilgi bir Q iki var abi, bakar mısınız? Biz de dedik bakarız. Arabayı bir anlat bize.
Araba iki bin yirmi model. otuz beş T S I. Araba elli altı binde.
elli altı binde.
Hatta boyası yanında sadece çizikleri var arabanın.
Yan taraftan var.
Aynen, sağ arka çamurlukta bir de ön tamponda var.
Ön tampondakiler bunlar mı?
Aynen abi.
Bu oje midir?
Vallahi abi hiçbir fikrim yok.
Plastik.
Araba bir aydır garajda yatıyordu.
Plastik eritmeye benziyor. Anladım. Böyle ufak tefek sürtmeleri var. Başka bir yerinde bir şey var mı?
Bir de sağ arka çamurlukta var, kapı arası.
Arka çamurlukta var. Burası mı?
Aynen abi.
Bu şey mi ya? Bu müdahaleye gerek var mıydı diye düşünmedim değil. Burası biraz bu arada ezilmiş. Şöyle göstereyim. Üstüne bordo renginde bir arkadaşlar rötuş yapılmış. Yani kendi rengi olsa bu kadar absürt durmayacak belki ama yani şu rötuşun yapılmasındansa ben yapılmamasını tercih ederim.
Ben de demin gördüm abi, araba garajda yatıyordu bir aydır. Daha demin buraya gelince fark ettim ben de.
Satacaksınız.
Aynen.
Bir şey mi alacaksınız?
Range Evoque alacağız.
Range Rover kalacak. E daha mantıklı bir araba olur. Araba arkadaşlar hani e, bizi cezbeden kırmızı olması güzel. Otomatik vites, kırmızı, Q iki. Tam bir abla arabası, anne arabası. Hani zaten müşteri portföyü bu şekilde gidiyor. Kırmızı olduğu zaman bunlar çok satıyor. Yani bizden de istedikleri zaman ya kırmızısını istiyorlar.
Evet abi.
Hani beyazı siyahı biraz daha gitmiyor. Kırmızısı bir tık daha onlara göre hızlı satıyor.
Abi kadın arabası olduğu çok belli. Caddeye gidince de millet hemen geliyor bakıyor. Kız mı var içeride diye.
Bakıyor değil mi? Caddeye falan gidiyor musun?
Ara sıra gidiyorum abi.
Bizim şu aşağıda Tema World açıldı şimdi. Orada yani inanılmaz ya. Herkes orada. Geçen bir gittik zaten ortalık elli altı oldu.
Abi orada halay çekiyorlar mı dersin? Parti mi yapıyorlar dersin? Her şey var orada ya.
Evet. Yapmayın arkadaşlar. Biz bir de tam benim evimin altı trafik oluyor, eve gidemiyoruz.
Ama abi iki gündür boşaldı oralar.
Öyle mi?
Şey, arabayı bağlıyorlar artık, ceza yazıyorlar.
İyi yapsınlar ya. Güzel. Bize yazmasınlar da. <laughs> Antin kuntin hareket yapıyorsan harbiden orada insanlar yaşadığı için ben bağlamalarından tarafım.
Abi geçen kuleye çıkmışlardı orada ya.
Ne yapmışlar?
Kuleye kadar çıkmışlardı orada. Halay çekiyorlardı.
Kuleye nasıl çıkıyorlar ya?
Valla videoları var abi.
Onları bana at videodan sonra, tamam. Şimdi arabaya dönelim arkadaşlar. Arabayı inceleyeceğiz. Arabada arkadaşlar güzel bir takım lastik var. Lastiklerimiz iyi. Yani araba alırken biz lastik masrafı çıkar mı ilk etapta diye ona bakıyoruz. Bu araba lastik masrafı açmayacak gibi. Yetkili servis bakımlıdır diye tahmin ediyorum.
Yok abi, yetkili servis bakımlı değil.
Değil mi? Ya elli, elli bindeki arabanın niye garantisini bozuyorsunuz?
Abi geçen sene ben bozdum onu ya.
Ha, canın sağ olsun. Garantisi yok.
Yok abi.
Canı sağ olsun, ne diyeyim. Arabada hata boya yok diyorsun. Yine arka bak bu çamurluğunda da bir gö- göçük var. Şuraya doğru eğilmiş. Kamerada ne kadar çıkar bilmiyorum. Yine arka tamponda da sürtmeler var. Tabii ki de hani hanımefendiler kullanırken böyle şeyler olabiliyor. Bagajda yine bir yere tıklatılmış. Şöyle bagaj kapağının burasında bir göçük var. Yani şimdi bu araba tabii ki de hatasız, boyasız, değişensiz bir ilan triği. Ama bu araba için hatasız demem. Çok fazla göçüğü var. Çok fazla eziği var.
Doğru diyorsun abi.
Ee, boya girmeden yapılır hepsi. Ama göçük düzeltmeci de bence birkaç gün yatması gerekiyor. Çünkü belli başlı yerlerinde çok fazlaca var.
İki tane göçük vardı değil mi abi?
Bak burada var, burada var. Arka tarafta senin zaten gösterdiğin yerde var.
Üç etti. Aynen.
Arabanın da rengi kırmızı ya. Çok inanılmaz da belli etmiyor. Başka da varsa söyleyeyim sana. Dur bakayım. Başka da görmedim. Bu kadar. üç tane göçüğü var.
Abi ticaret olursa ben size hazır teslim ederim yani arabayı yaptırıp.
Sıkıntı yok, biz de yaparız. O bizim için önemli değil. Göçük düzeltmecimiz var zaten. Hani bizim yapacağımız o masrafı sen bize fiyattan düşersin.
Tamamdır abi.
Sen de uğraşmazsın. Bu şekilde güzelce yaparız. Arabanın bir kaputunu açabilir misin sana zahmet?
Hemen açayım abi.
Araba elli binde de olsa yine bir adettendir bakmak gerekiyor. Şimdi ara ki bulasın, bunları da bulmayı hiç sevmiyorum. Dur bakayım.
Allah B M W gibi değil ki bunlar ya.
Amortisörlü kaputumuz var. Sonbahardan kalma yapraklarımız var. Motor içi pis ama onun dışında motorun sağlığıyla alakalı bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. elli binde Audi. Yani bunlarda çok çok şanssızsan belki bir şanzımanla alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsin.
Biz bugüne kadar abi hiç sıkıntı çıkartmadı bize.
Çok şanssızsan diyorum yani. Hani bu kilometrelerde motor Audi'de çok bozulacak gibi değil. Şanzıman bozanı gördüm. O da çok şanssız olman gerekiyor dediğim gibi. Bu araba da arkadaşlar boyasız bir araba. Kazaya karışmamış bir araba. Yani bir sıkıntı da çıkacağını düşünmüyorum. Bu arabayı bize ekspere götürmeyiz. O yüzden seri bir kendimiz bakalım.
Tamamdır abi, sıkıntı yok.
Zaten kırmızı araba. Herhangi bir işlemde çok belli olur.
Sizinmiş, sizinmiş gibi abi davranabilirsiniz.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ya araba kırmızı ya. Yani bir şey kaçırmak zor bu arabada. Direkt belli olur.
Doğru diyorsun. Renk de tutmuyor abi zaten.
Aynen, renk de tutmuyor. Evet arkadaşlar, çamurluğumuz orijinal, kaputumuz orijinal. Diğer tarafa da bakayım. Hızlıdan bakıyorum. Çamurluk orijinal. Yine burada da kaputun orijinal olduğunu görüyoruz. Bak burada sağlam bir çizim varmış ha.
Ablam abi arabanın canını okumuş ya.
Evet, bir de kırmızı ya. Arka kapımız da orijinal. Dediğin haricinde de bir şey yok gibi duruyor. Yani hatasız boyasız gibi duruyor araba. Bagaj müsait mi, açabilir miyim?
Müsait abi.
Elektrikli bagajımız var. Arkada milyonlar var. Kapatayım. Nazara gelmesin. Bagaja baktıktan sonra kapatayım. Bagajımız da orijinal arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ne işle uğraşıyorsunuz?
Abi tekstil galeri.
Tekstil galeri.
Galeriyi bıraktık ama.
Galeriyi bıraktınız. Tekstil devam mı?
Devam abi.
Nasıl işler, nasıl?
Şükür diyelim abi.
Şükür diyelim. Nazar değmesin mi? Evet tabii tabii. Şükür demek önemli. Başka arabalar var mı elinde?
Abi bir tane F otuz var.
F otuz benzinli mi?
Benzinli abi.
Başka ne var?
Bir A T K var abi.
<laughs> Ne var?
A T K.
Ateca var. Başka ne var?
Şu an o kadar abi.
O kadar var. Ferrari diyordun ya, Ferrari de söyle, bir şey olmaz.
Yok abi ya.
Söylemiyor musun? Nazar değmesin. Evet. Tamam kanka. Çocuğu Tesla Taylan gibi çekmeyi bırakırsan <laughs> arabadan bahsedeceğim. Arabamızda arkadaşlar sunroofumuz var. Onun dışında bize söylemek istediğin bir şey var mı? Arabanın trameri var mı?
Yok abi, araba tramersiz.
Tramer yok. Güzel. Servis bakımı yok. En son bakımı ne zaman yapıldı? elli altı binde araba elli binde mi yapıldı?
Herhalde abi.
Herhalde. Ya bir bakım bekliyor bizi. Onun dışında da çok bir masrafı yok gibi duruyor. Bir de göçük düzeltmelerim var.
De ufak çizikler var arabada.
Ufak çizikler var aynen. Onları fiyatta konuşuruz. Para ne diyordun buna?
Abi Atlas boyası bir beş yüz elliden açıyor.
Hı hı.
Ben size bir beş yüze bırakırım.
bir beş yüze bırakırsın. Kötü bir yerde değilsin de bizim alacağımız yer orası değil. Nedenini sana söyleyeyim.
Söyle abi.
Ya çünkü emsali o paralara çok var. Senin arabanın onlardan tek artısı kırmızı olması.
Evet abi.
Hani o arabalarda da emin ol böyle ufak tefek işler yok. Hani sen bize fiyatta bir tık da hani para kazanabileceğimiz bir aralık bırakırsan biz alabiliriz. Ama para kazanacağımız bir aralık bırakmazsan maalesef alamayız. Ya bir beş yüze alıp bir beş yüze satmamın bana herhangi bir getirisi olmaz.
Abi siz de esnafsınız, o zaman size bırakabileceğim en son rakam bir dört yüz olur.
bir dört yüz mü diyorsun?
Aynen abi.
Yani yüz lirasına bakarsan fena değil. Biraz daha yardımcı olamaz mısın? Bize doğru gelemez misin?
Yok abi, en son.
En son mudur bu?
En son fiyat, dip fiyat.
Bir tık daha inemez misin ya? Hani en azından vergisini dergisini çıkartsak.
Olmaz abi vallahi. Olmaz abi vallahi. Çünkü yazıldığımız araba da var.
Ne diyorsun Emre? Neye yazıldınız?
Range Evoque'a.
Range Rover'a yazıldınız. Ona kaça yazıldınız?
Onu abi baba yazıldı, ben bilmiyorum tam ya.
Biliyorsunuz, söyle söyle.
Vallahi abi bilmiyorum.
Vallahi nazar değmez, söyle ya. Vallahi nazar değmez demeyeyim şimdi, tövbe estağfurullah.
Vallahi abi ben bilmiyorum.
<laughs> Tamam neyse. Ne oluyor lan? Kuşların göç mevsimine mi denk geldik, ne oldu? Arabanın dışı bizim için okey. Herhangi bir zaten kusuru yok. Hani güzel bir araba.
Evet abi.
Ee, bu arabanın zaten benim için tek sıkıntısı seninki en dolu paketi. Sport değil mi bu araba?
Aynen abi, sport paket.
Yani Q ikiler bana birazcık A üç gibi geliyor. Hani A üçün S U V'si yani, anladın mı? O yüzden çok inanılmaz beğendiğim arabalar değil ama çok iyi satılan arabalar.
Yarım S U V.
Ha?
Yarım S U V yani.
Ya kadın S U V ya hani.
<laughs> Aynen abi.
Ya çok cinsiyetçi oldu bu videoda da. Ama harbi kadın S U V yani. Şunu bir erkeğin altında çok nadir görürsün yani. Hani sayılıdır. Bir de içine bakalım. İçi de bizim için okey olursa dediğim gibi pazarlık üzerinden bir iyileştirme daha yaparsan alalım.
Tamamdır abi. Abi daha olmaz ya.
Bir ufak ya. Sünnet.
Abi bu araba bir dördün altına ağır hasarlı olsa anca.
O kadar da değil, abartma. Var var bir...
Abi ilanlar zaten bir beş yüz elliden açıyor.
Bak bir beş yüz elliden açan ilana alo yap. Tamam mı? Selamünaleyküm alo yap. Onu bir beş yüze belki bir dört yüz ellilere çok rahat indirebilirsin şu piyasada. Anlatabiliyor muyum? Ya şöyle düşün, bu araba ortalama bir buçuk milyon, bir altı yüz falan.
Evet abi.
Bu arabanın ortalama kirası da elli lira. Tamam mı? Adam bir buçuk lirayı veriyor, yetmiş beş alıyor faizden. elliye aynı arabayı kiralıyor. yirmi beş hem cebine koyuyor. Demek istediğimi anlıyor musun? Hani bu yüzden arabalar çok ağır satıyor.
Anladım abi.
Mesela artık iki milyona yakın bantlardan sonraki arabalarda bu çok genel geçer bir şey oldu. Atıyorum şurada bir G otuz var. Kirası ne kadar?
Evet abi.
elli bin lira, altmış bin lira. Ne yapıyorsun? iki milyon araba. Faizi atsan ne yapıyorsun? yüz bin lira yapıyorsun. E bu sefer elliye arabayı kiralıyorsun. Ne bakımına karıştın, ne arabayı vurmuşsun, kırmışsın, hiçbir şeye karışmadın. Etliye sütlüye bulaşmadın. Aynı arabaya bindin. Bir de üstüne para kazandın muhabbeti şu an için var. O yüzden şu an için hani bu arabayı almamız için bizim aldın aldın bir fiyat olması gerekiyor. Senden bu pazarlık talebim o yüzden yani.
Abi ben de siz bir fiyat sunarsınız. Ben de babaya sorarım.
Aynen öyle yapalım. Tamam öyle yapalım. Güzel. Sen bir tık daha esneme payı bize bırak çünkü hani risk alacağız, para kazanmamız lazım. Hani bize para bahşetmek zorunda değilsin. Sana uymazsa okey, sıkıntı yok.
Doğru diyorsun abi sen de.
Sana uyarsa bizim için de güzel olur.
Ben bir babaya sorarım zaten, vekalet bende.
Güzel.
Kabul ederse direkt notere geçeriz.
Tamam tamam. Biz bir de içine bakalım. Ondan sonra artık inşallah satış işlemleriyle karşınızda olacağız.
Evet arkadaşlar, yüz model ayakkabı bulunan mağazamız şu anda açıldı. Açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumda mağazamıza ulaşabilirsiniz. otuz altıdan kırk yedi numaraya kadar, botundan süper lüks ayakkabısına, kramponundan birbirinden farklı renge kadar ayakkabı bulabileceksiniz. Ürünler sizlere kutulu gelecek. Gördüğünüz gibi sertifikaları, poşeti ve ayakkabı ile birlikte sizlere ücretsiz kargo ile kapınıza kadar ulaşmış olacak. Siz ne bekliyorsunuz? yüz modelden birini beğeneceğinize eminim. Hemen açıklama kısmındaki linke tıklayın ve siparişinizi verin. Üstelik beğenmezseniz paranız iade.
Ne haber Eyüp, nasılsın?
İyi abi çok şükür. Sen nasılsın?
İyi çok şükür. Anahtarı alabilir miyim?
Verim abi hemen size şöyle.
Yedek anahtarı var mı arabanın?
Var abi.
Yedek anahtarımız da var. Şöyle ablan kullandığı için herhalde.
Aynen abi.
<laughs> Kadınlar böyle ayıcıklı detayları falan seviyorlar. Yedek anahtarı da zaten bunun aynısı oluyor.
Aynen abi.
Birebir Audi'lerde. Audi zaten bu anahtardan vazgeçmedi. Yıllardır aynı anahtarı kullanıyor.
iki bin on birden beri sanırım varsa abi.
Evet evet bayağıdır böyle. Ya üst modellerinde değişik kare bir anahtar kullanıyor ama bunlar da Q ikilerde, Q üçlerde hala bununla devam ediyor. Tombik anahtarı. Audi'leri şeyden sevmiyorum. Biraz bana böyle üç serileri, iki serileri falan Audi'de boş geliyor. A üçler, Q üçler. Hani içeride bir ekran, bir direksiyon var.
Bir en son yeni kasalarda değişti.
Yeni kasalar güzel. Böyle bir ekran mekran koydular ama bu yirmi yıllarda biraz...
Abi arabada hayalet bile yok ya.
Evet evet.
yirmi model olmasına rağmen.
Bir de çok büyük paralar ya. Yani mesela bunun emsali V A G grubundan bir Seat Leon'u falan düşün. Yani yeni artık Cupra Leon oldu.
Evet abi.
Yani gırtlak dolu araba. Bir buçuk milyona da bulabiliyorsun. Büyük ekran, hayalet, ısıtmalar, soğutmalar. Bayağı şey var. Bu arabalar bana biraz kuru geliyor. Özellikle şu inip çıkan teyip var ya, küçücük. Ayar oluyorum ona.
Bunda abi inip çıkmıyor ya.
Çıkmıyor mu?
Yok.
<laughs> Bakacağız şimdi içine.
Abi genelde insanlar bunu Audi diye tercih ediyor. Sadece adı var diye tercih ediyor.
Evet, Audi. Ya şimdi şöyle bir şey var. Audi'nin sürüş kalitesi de ayrı bir olay. Ya bu da neticede dört çarpı dört Quattro bir Q yedi değil yani. Hani S U V gibi duruyor ama küçük minik bir S U V. Sadece böyle A üçün yerden yükseği gibi A üç hatchback'lere çok benziyor. Yani birbirine benzeyen isimleri değişik. Arabaların bir ruhu kalmadı arkadaşlar. <laughs> Bu aralar arkadaşlar arabalar üzerinde çok edebiyat yapıyorum. Paramız yok desem daha doğru galiba. O F onlar nerede be? bir milyona alıyorsun, kayış gibi duruyor. Bu arabalar çok pahalandı. Şimdi arabaya bakacağım.
Geçelim abi.
Müsaitlik var mı içeride?
Yo abi sizinmiş gibi kullanabilirsiniz.
Eyvallah, sağ olasın. Bu arada arkadaşlar az önce Ali bir böyle bir faiz falan bir hesap kitap yaptı. Kesinlikle yatırım ve ahiret tavsiyesi değildir. Sonra ahirette götünüzü bıçaklarken faizden işte Ali abi neredesin yetiş falan demeyin. Bu maddi bir hesap var. Arkadaşlar var yapanlar ama kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Hem günah hem de yani ticaret, hareketle bereket vardır. Kazançların yüzde doksanı ticarettedir. Biz bu kısımdayız. O sadece yapılan maddi bir hesaptı o. Ona da vurgu yapalım. Gel bir de arabaya bakalım.
Tamamdır abi.
Furkan, televizyon mu izliyorsun on inçten? Gel buraya gel. Eyüp zaten Furkan'ın arkadaşı. Eyüp de Furkan'a söylemiş ya abinler arabaya baksın diye. Biz de bakıyoruz. Ne yapıyorsun?
Sobayı yakıyorum.
Yorgun demokrat. Sobayı mı yakıyorsun?
Aha.
Uf, birazdan soba başı pazarlık devam edecek.
Aynen.
Bir arabanın sürüşüne bakacağım ama müsaadenle kapıyı açabilir misin? Bakın arkadaşlar, otomatik kapıyı elli bin lira istediler. Biz de kardeş yapmış babamlar sağ olsun. Furkan'ı açtırıyoruz. elli bin lira kârdayız. Otomatik açılıyor.
Gariban be, yükümüzü çeker be. Bak Audi'lerde ayar olduğum bir nokta. Şunu şuraya koymuşlar. Her seferinde şuraya takasım geliyor ama bu arabada start stop var. Şunda da sende bazen gidiyor mu kafa?
Abi çok gidiyor bende ya.
Değil mi? Çok oluyor. Şöyle start stop'umuzu çalıştıralım. Şöyle bir P O V sürüşü size göstereyim. Allah'tan direksiyonu biraz spor yaptılar bunlarda. Bu arabaya bir hayalet gidermiş dediğin gibi.
Vallahi abi.
Daha büyük bir multimedya da gidermiş. Bunda
Yenilerinde ekranı büyük, hayalet de var yenilerinde ya.
bunun içine girmiyor mu? Sadece kapanıyor mu? Ne oluyor?
Sadece kapanıyor abi.
Ha, ekran gidiyor. Ya bazen mesela uzun yoldasın, şarkıyı patlattın. Ekran gitsin, yolu şöyle rahat göreyim değil mi? Mantıklı değil mi?
A üçlerde abi kapanıp açılıyor.
Evet, A üçlerde açılıp kapanıyor. Bunlar zaten bir beş benzinli motor değil mi?
Aynen abi, yüz elli beygir.
yüz elli beygir. Artık bu yıllardaki zaten V A G grubunun klasik motorları Golf'te de var, Leon'da da var. Tüm arabalarında bir beş yüz elli beygirlik motoru kullanıyor benzinli seçeneğinde. Yakıt nasıl bunda?
Abi yakıt dokuz on arası yakıyor ya.
dokuz on normal. Yani tüm serilerinde zaten dokuz yakıyor ortalama. Şu anda on iki buçuk görüntülüyorum ama kısa mesafedir büyük ihtimalle.
Evet abi, yolda bir de gelirken biraz bastığımdan dolayı.
Yoruyoruz. Şimdi A üçlere bok attık ama motor seçeneği olarak düşündüğümüz zaman onların bir altı dizelleri vardı biliyorsun eski nesil. Onlar çok ekonomik arabalar. Yani bildiğin full Lance'a biner gibi Audi A üçe biniyorsun. Yakıt konusunda çok güzel performansı vardı.
Abi dizel araba her zaman bunlara göre çok az yakıyor ya.
O bahsettiğim bir altı dizel motor da iki bin on üçteki işte Golf yedi motoruyla aynı bir altı dizel V A G grubu motoru. Hani onlar çok ekonomik motorlar. altı yedi yaktıranlar var. Yani altı buçuk ortalaması. Şu anda da kırk beş yakıt. Yani kırk beş lira olan yakıt durumunda da az yakan arabayı düşünüyorsun açık konuş.
Abi benim arkadaşımda bunun dizeli var. O altı yedi gösteriyor.
Dizeli.
Aynen.
Ya dizeliyle benzin arasında üç litre oynuyor bunların zaten. bir lira ile bir buçuk lira arasında sürüşe bağlı oynuyor kilometrede. Bu da uzun zamanda can sıkabilir belki ama bazen de insanlar şey diyor yani benzinli olsun, sessiz olsun.
Abi bizimkiler de dizeli hiç nefret ediyor dizelden.
Dizelden mi nefret ediyor?
Dizelden nefret ediyorlar.
Niye? Takır tukur.
Çok ses çıkartıyor abi, traktör gibi.
Benzini de aslında bakarsanız hem bakım masrafı olarak hem de size uzun yıllar sürecekseniz eğer böyle arabanın arıza çıkarması konusunda dizele göre daha masrafsız. Yani onu biraz dengeliyor uzun süre kullanacaksan ama kısa mesafe üç beş ay bineceğin zaman tabii ki yakıtta benzin biraz daha masraflı oluyor. Ama uzun yıllar kullanacaksanız zaten dizel arabalar iki yüz iki yüz elli binlerde dökülmeye başlıyor. Benzinli arabalara L P G takıyorsun. Ona rağmen hala sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Tabii bu araba daha çok yeni. dört senelik araba. Bunlar da o durumdan bahsetmiyorum ama eski bir bir altı Tempra'yı düşünün. L P G takmışlar. Hala yoluna devam ediyor. Ama o araba dizel olsaydı bu yıllara gelme imkanları yoktu zaten. Bir ara dizel Tofaş denediler. Bir senede vazgeçtiler. Çok fazla sarmadı. Benzinli araba o konuda candır.
Abi dizel bitmez ki Tofaş'ta ya.
<laughs> Benzinli zor gidiyor değil mi? altmış beş beygir. Ay gariban Tofaşlarımız yani. Tofaş deyince bana bir ayrı duygusallık geliyor bak. Hani eskiyi iade etme durumu var. Diyorsun eski arabalar sürüşü güzeldi, Tofaş'la büyüdük falan. Bizim bir de Tofaş'la ayrı bir muhabbetimiz var. Bugünlere gelmemizin sebebi Tofaş.
Evet abi.
Çok fazla aldık sattık. Çok fazla bize ekmek kazandırdı. Pandemi döneminde özellikle herkes evde beklerken Biz Tofaş kovalıyorduk. İnsanlar arabalarını satmak zorunda kaldı. Biz onları aldık, sattık.
Abi onlar çok masraf çıkartmıyor mu? Temizli.
Tofaşlar mı?
Aynen abi.
Tofaş öyle bir araba ki tüm her şeyini sıfırdan yaptır sanayide. De ki çok şükür her şeyini yaptırdım, rahatça bineceğim. Sonra git uyu, <laughs> sabah arabayı kontak vur, araba çalışmaz. Tofaş öyle bir araba. Her şeyini de yaptırsan sana yarın yeni bir şey çıkarabilir. Çok mekanik.
Benzinli F otuz gibi abi o zaman.
Aynen, benzinli F otuz. yüz elli bini geçmiş benzinli F otuz gibi düşünebilirsin. Senin canın F otuzdan çok yandı galiba.
Abi çok yanlış, hiç sorma ya.
üç on sekiz mi seninki?
Aynen abi.
Niye, nesi var? Kroniklerden başın yanmıştır zaten.
Aa masraf çok çıkarttı. Şu an hiçbir sorunu yok ama.
Oğlum bu nasıl bir korna? Diğer mahalleden duyuluyor lan, bu nasıl bir kornaymış? Güzel kornası var. Kaç binde seninki?
Benimki seksen beş bindi abi.
E kilometresi iyi. Hor mu kullandın? Her köşede yanlıyorsunuz, sonra F otuza laf atıyorsunuz.
Yo abi.
Abi arka diferansiyeli şey oldu falan.
Abi turbosunu bir değiştirdim.
<laughs>
Vesketini değiştirdim. Bir de katalizörünü değiştirdim.
Tane kaldı ki, kaç parça kaldı? Motor yemediğine şükret. Bu arada Q iki özelinde kalırsak araba tertemiz. Adettendir baktım. Bende bir takırtı tukurtu takıntılığı var.
Evet.
Arabadan ses gelmiyor. Çiçek gibi elli altı binde. İçi de temiz kullanılmış. Arabanın sadece ufak tefek sürtmeleri var.
Evet abi.
Onun hakkında da sen zaten bir pazarlık yaptın ama seni bir de soba başında ağırlayalım Eyüp.
Tamamdır abi.
<laughs> Bir soba başı pazarlığımıza geçelim. Şöyle anahtarı vereyim sana. Bu ne oğlum? Elon Musk mısın? SpaceX misin? Nesin? Uzaya roket mi yolluyorsun?
Yeni soba yakma yöntemi.
Teknoloji gelişti bak, pürmüzler falan girdi işin içine. Delikanlılık gitti. Mertlik bozuldu. Önceden kartonu koyardın buraya, bir parça bez koyardın. Buyur Eyüp.
Benim abi şöyle.
Gel gel ya, ellerin ısın bir. Dikkat et. Parlak mont lütfen yanmasın.
Abi benimki parlak değil ya.
<laughs> Parlak değil. Matını mı aldın?
Ben abi ben bunu iki sene, yıl önce almıştım. iki yıl önce. Bu sene moda bu oldu.
İyi. Aynen bu moda. Eyüp güzel bir fiyatta anlaşalım. Yarın da ticareti yapalım. Zaten akşam ezanı okunuyor. Hanım bekliyor, evde yemek yapmış.
Evet.
Hava karardı. Çoluk çocuk aç, bizleri bekler. Baba diye kapıda bekliyorlar. Sen de güzel bir fiyat söyle bize.
Abi benim son yapacağım bir milyon üç yüz doksan bin lira.
on lira mı?
Aynen abi.
Furkan gel sen de gel. Arkadaşın pazarlığa dahil ol.
Abi siz de arabaları öldürüyorsunuz, o çocuk benimle bir daha konuşmuyor.
Doğru diyor abi ya.
<laughs> Ticaretten sonra.
<laughs> Doğru diyor.
Baksana çocuğun canı sıkıldı. Arkadaşlığını sorguluyor şu anda. Eyüp seni de daha fazla yormayacağım. Aramızda çok bir şey de kalmadı. Güzel bir fiyatta anlaşalım.
Abi ben o zaman akşam size geri dönüş sağlayayım babama sorup.
Tamam, sen benim aklımdaki rakamı daha söylemeden anladın galiba. bir üç yüz elli.
Evet. Evet abi.
Sen bir tekrardan istişare yap. Bir sor.
Ben akşam size geri dönüş sağlarım o zaman.
Tamamdır. Seni de daha zor duruma düşürmek istemiyorum pazarlık yapmak için. Sen bizim aklımızdaki rakamı anladın. bir üç yüz elli.
Anladım abi.
Tekrardan bir değerlendir. Babanla konuş. Yani aceleniz varsa diyorum.
Tamamdır abi.
Eğer acelen yoksa, çünkü bayiden bir araba sipariş etmişsin.
Evet abi.
Derler bugün yarın gelin alın diye e, hızlı bozdurman gerekir. Bize bozdurabilirsin.
Evet abi.
Eğer bu da kalsın dersen yanında, o da senin bileceğin iş artık yani.
Mecbur satacağız abi bunu ya. Kullanan kalmayacak evde.
Evet. Boşa da durmasın. Bize ver biz satalım.
Ama babama sorayım. Size ge- akşam geri dönüş sağlayayım o zaman ben.
Tamam o zaman Eyüp, teşekkür ederim.
Teşekkürler abi.
Furkan sen bir kestane mestane bir şey al ya. Al şu on lira.
O ne bir tane gelmiyor.
Sen bir kestane bir şey al da oğlum, soba boşa yanıyor ya.
Tamam ben aldım.
Arkadaşlar siz de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.